Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Son videoda web servislerin nelerle alakalı olduğu konuları inceledik ve web servislerin ne olduğunu anlatmaya ve tanımlamaya çalıştık.
Bir web servisin 3 ana mantıkta olduğundan söz ettik. Bir uygulamadan uygulamaya etkileşimi desteklemesi gerektiği, iki platformdan bağımsız olması gerektiği ve üçüncü son olarak da bir ağ üzerinden iletişime izin verilmesi şeklinde olması gerektiğinden söz ettik. Bu dersimizde ise dikkatimizi nasıla kaydıracağız? Web servisleriyle ilgili bazı önemli nasıl sorularını yanıtlayacağız. İlkiyle başlayalım. Uygulamalar arasında web alışverişi nasıl gerçekleşir? Bir web servisi kullanan bir uygulamam var. Veri alışverişi nasıl gerçekleşecek? Bir web servise ihtiyaç duyan ağ uygulamamız olsun. Diyelim ki elimizdeki web servis bir to-do uygulaması ile ilgili bir to-do listesi sunuyor. Ağ uygulamasını web servisine bazı girdilerle aynı olması gerektiği beklenir burada. To-do tarafından varsayıyorum ne ile ilgili ise mesela burada Çağkan ismini verelim. Çağkan'la ilgili olması istediğimi söylüyorum. Yani isteğimin Çağkan'la ilgili olduğunu karşı tarafa göndermem gerekiyor. Buradaki Çağkan örneği ilişkiden kastediyorum. Yani ilişki bazlı olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden ağ uygulamamda web servisine Çağkan adlı bir girdi göndermesi ve web servisinin bir çıktı geri göndermesi gerekiyor. Çünkü Çağkan'da bu to-do listesi var. Bu to-do listesi web hizmeti tarafından ağ uygulaması geri gönderilmelidir. Yani bir girdi var, bir çıktı var. Bir web servisinin girdisine request, bir web servis çıktısına da response adı verilir. Bu nedenle ağ uygulaması web servisinden bazı verilere ihtiyaç duyarsa web servisine bazı eylemler gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bir istek oluşturur ve uygulama A tamam Çağkanlı To-Do'nun ayrıntılarını istiyorum diyecek. Web servisi talebe bakacak, işleyecek ve Çağkan'ın sahip olduğu to-do'lar listesiyle bir yanıt oluşturacak ve bunları ağ uygulamasına geri gönderecektir. Request ve response web servisinin arkasındaki temel kavramlardır. Önemli olan web servisinin platform bağımsız olması gerektiğidir. En başta da hatırlıyorsanız ki bunlardan bahsetmiştim. Web servisi bir Java uygulamasından veya .NET uygulamasından veya bir PHP uygulamasından da erişebilmeliyiz. Ya peki bunu peki nasıl başaracağız? Yani bunu biraz tartışalım istiyorum. Yani talep formatı yani request formatı diyelim ki belirli bir Java formatı veya .NET özgü bir format ise diğer platformlardaki diğer uygulamalar bu formatta isteği gönderebilecekler mi? Tabii ki de hayır. Çünkü web servisin platform bağımsız olması için önemli olan request ve response'un da platformdan bağımsız olmasıdır. Tüm farklı türdeki platformlar tarafından desteklenen formatlar da olmalıdırlar. Request ve response için iki popüler formatımız vardır bu konu için. Birincisi XML'dir. XML, Extensible Markup Language yani genişletebilir işaretleme dili anlamına gelir.
Bir Java platformunda veya bir .NET platformunda veya seçtiğiniz herhangi bir başka platformda XML oluşturabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi bir tanımımız var. Tanımımız bir açılış ve bir kapanış düğümleri şeklinde. Bunları birer düğüme benzetebilirsiniz. Anneannelerimizi bir aç kapa, bir örgü ördüğü mantığıyla düşünelim bu konuyu aslında. Oradan biraz belki çağrışım olur. Ve içeride bu tanımımızın ayrıntısını belirten başka bir düğümler birliği de var. Evet, detaylara bu şekilde gördüğünüz gibi ulaşabiliyoruz. Bu kadar basit bir mantıkla XML isteği oluşturmam yeterli oluyor. Bu nedenle XML web hizmetlerinde request ve response için popüler formatlardan biridir. Diğer veri alışveriş formatımız ise JSON'dır. JSON, JavaScript nesne gösterimi anlamına gelir. Genellikle frontend'de kullanılan JavaScript dilidir. Node.js veya bunun gibi benzer yapılarda backend'de JavaScript kullanıyoruz. Ancak JavaScript uzun süre frontend'de bir dildi. JSON bu yüzden JavaScript'in nesnelerini nasıl temsil ettiğiyle alakalıdır. Harika olanı fark ettiğinizdir şu an umut ediyorum. Çünkü JSON çok çeşitli platformlar tarafından desteklendiğini görüyorsunuz. Sadece frontend sistemlerde değil, aynı zamanda backend sistemlerde de kullanıyoruz bunu. Java, .NET ve diğer tüm platformlarda kullanılabiliyor. Web servis platformunu bağımsız kılmak için request ve response platformunu bağımsız kılmalıyız. Peki bir soru. Ağ uygulaması request ve response formatını nasıl biliyor? Ağ uygulaması web servise bir istek göndermesi gerekiyor ve yanıtı aldığında da onu işleyebilmesi ve onunla ne yapmak istiyorsa onu yapabilmesi gerekiyor. Hangi request'i göndereceğini, nereye göndereceğini ve response'un formatının ne olduğunu nasıl biliyor? Bunun cevabı ve çözümü servisin tanımındadır. Her web servisi bir servis tanımı sunar bize. Servis tanımı request ve response formatını belirtir. Tamam, bu formatı belirttiğini okey diyoruz. Peki request ve response için kullanılan format nedir? Yani asıl artık buradan geliyor yani ipin ucu. JSON veya XML mi yoksa başka bir format mı? Bu servis karşılayan taraf tarafından aslında tanımımız belirtilir. İsteğin yapısı belirtilir. Request'in structure'ından bahsediyorum yani burada. Herhangi bir kişi nasıl request oluşturabilir? Request'in ayrıca response yapısını tanımlar ve servisten dönen response yapısına göre kurar yapısını açıkçası. Açıkçası niye bu kadar açıkçası dediğimi de bilmiyorum artık, canımı da sıktı bu konu. Servis tanımının bir parçası olan son şey servisin nasıl çağrılacağıdır. Endpoint'i nedir? Bu servis nerede kullanılabilir? Bu videoda web servis ile ilgili önemli nasıllara baktık. Request yani talebe ve response yani yanıta. Bu yollarla veri alışverişi nasıl gerçekleşir? Platformlardan bağımsız istek ve yanıtlar oluşturarak web hizmetleri platformunu nasıl bağımsız hale getiririz? XML ve JSON gibi veri alışverişi formatlarını kullanarak bir uygulama bir istek yanıt biçimi nasıl bilir? Bunu servis tanımı adı verilen bir şey sağlayarak yapıyoruz. Bir sonraki videoda web servisleriyle ilgili bazı temel terminolojilere bakacağız. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın.